Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, e, Ağustos'un on sekizinde yaptık, yarıyı geçtik zaten. Depremin yıl dönümünü de geçtik. Tam gaz devam ediyoruz. Yarın cumartesi, bu akşam canlı yayın yapmak isterdim ama gerek yok. Geçenlerde sürpriz yaptım zaten size, onun için bu akşam canlı yayını pas geçiyoruz. Belki yarın akşam, bilemiyorum. Bakalım, zaman gösterecek ne zaman yapacağız canlı yayını. Önemli bir gelişme var mı? Yok. Ee, işte dün biliyorsunuz silindir vardı. Üzerinde fotoğrafım var. Silindire bindim diye video çektim falan filan. Bugün asfalt nihayet <coughs> dört gün sonra dükkanın önü asfaltlandı. O operasyon bitti, uzun sürdü. Bugün hava çok sıcaktı. Bir de asfaltın sıcaklığı vurduğu zaman insanın üzerine akıllara zarar bir bunaltıcı hava vardı. Yoğun bir gün sıcaklık açısından. Bir de burada değişik sivrisinekler var ya. Zart zurt sokuyorlar, görmüyorsun bile sivrisineği. Her ne kadar sivrisinek kovucu yaksak da pek bir fayda ettiği yok. Her tarafımız ısırılıyor. Ev ısırılmak iyiymiş, bağışıklık kazanıyoruz bu bölgenin sivrisineklerine diyorlar da bilmiyorum yani, kaşınması kötü oluyor. Garip garip yerlerden sokuyor. Eklem yerlerinden sokuyor bunlar. Şerefsizler biraz yani, normal yerlerden değil, etinden sokmuyor, eklem yerinden sokuyorlar. Evet. Yani e, muhabbet etmeye çalışıyoruz. Anlatacak bir konu da yok. Memlekette ne oluyor ne bitiyor hiç ilgilenmiyorum. Hele hele şu C H P'nin başına gelenlerle hiç ilgilenmiyorum. C H P'nin başına kim geçecek, kim geçmeyecek. İmamoğlu'nu harcayacaklar. Yani İmamoğlu taraftarı değilim ama onu harcayacaklar. Görüntü onu gösteriyor. Ee, herkes, herkes konuşuyor. Gazeteciler konuşuyor, haberciler konuşuyor, politikacılar konuşuyor. Önümüzdeki seçimlerde İstanbul Büyükşehir'i tekrar A K P'li bir belediye başkanına sahip olabilir. İnsanlar artık bitti, tükendi.
Şimdi bir de altmış beş yaş indiriminin kaldırılmasından bahsediliyor. Ben zaten defalarca söylemiştim. altmış beş yaş indirimi değil. Yani bedava olmaması gerekiyordu. İndirimli bilet olabilirdi, şu olabilirdi, bu olabilirdi. Ey, sakal bırakmıyoruz, lafımızı kimse dinlemiyor. Şimdi komple iptal etmek söz konusu olabilir. Özel Halk Otobüsleri Derneği Başkanı bundan bahsetmiş. Bak bu aklıma geldi. Bunu gördüm bir yerde, nerede gördüğümü hatırlamıyorum. Kurtarmıyor falan filan diyorlar. E, kurtarmaz tabii kardeşim yani. Yapmanız gereken şeyler belli yani. Belirli saatler arasında belki ücretsiz koyarsın, diğer zamanlarda indirimli koyarsın. Fakat bir otobüs bileti de on beş küsür liraya. Anam anam anam. Lan yüzde elli zam geldi. Kazık daima vatandaşa. Giren çıkan vatandaşa. Hadi hayırlısı bakalım yani. Nasıl gidiyor yeni zamlı fiyatlarla otobüse, vapura, şuna buna biliyor musunuz? Rahat mısınız? Acı var mı acı? Fazla kıpraşmayın, acı ve kanama olabilir. Onun için rahat olun. Ee, bu şekilde idare etmeye devam edeceksiniz. Dediğim gibi bir kısım insanlar ciyak ciyak bağırıyor. Bir kısım insanların hiçbir şey umurunda değil. Hala tatil yapanlar, şunlar bunlar mevcut. Ba- bazı insanlar için paranın hesabı yok. Bazı insanlar da eve bir kilo bamya alacağım diyor. yüz lira olmuş bamyanın kilosu diyor. E, bamyanın kilosu yüz lira olduysa ki ben hiç sevmem. Yani bir lira yapsalar bile yemeyeceğim bir şeydir. Almayın kardeşim yani. Boykot yapmayı, bir şeyi protesto etmeyi beceremiyorsunuz. O yumurta zamlarında söylemiştim. Kimse dinlemedi ya. Bir ay yumurta yemeseniz ölmezsiniz demiştim. Bir yaz bamya yemeseniz hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak. Ee, domatesi efendime söyleyeyim, haftada bir kilo almasanız da iki yüz elli gram alsanız, sadece özel şeylerde kullansanız veya iki hafta hiç domates yemeseniz hayatınızda ne değişecek? Yani böyle bir bilinç yok. Bilinç olmayınca da, toplum bilinci olmayınca da e, protesto falan filan yapamaz insanlar. Onun için de habire ne dayatırlarsa onu yemeye devam ederler. Rahat olun siz. Çinlilerin çok güzel bir lafı var. Her zaman söylüyorum. Göte giren şemsiye açılmaz. Hiç zorlamayacaksın. Onun için rahat olacaksın. Zorlamayacaksın kardeşim. Bu saatten sonra ne yaparsan yap düzeltemeyeceksin. O yüzden de problem yok. Evet, yani bu cuma akşamı canlı yayın yapmadım. Ee, zaten sürpriz yapmıştım dün değil evvelsi gün. Bakalım belki yarın tekrardan yaparız bir canlı yayın. Belki diyorum, yapmama ihtimalim de var. Ruh halime bağlı. Ne yapacağım, ne edeceğim.
Zaman gösterecek. Aa, mübarek bir cuma geçirdiniz. Umut ediyorum her şey gönlünüzce olmuştur. Ama neyi hak ediyorsanız onu yaşamayı sakın unutmayın.